Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain.
Zaman önemli değil, zaman önemli değil.
Allahümme Rabbena tekabbel minna.
Tamam Erhan.
İnneke entes semi'ul alim. İlahi ya Rabbi ya Rabbel alemin. Şu anda senin huzurunda, senin rızanı muvafık olmak suretiyle toplanmış bulunuyoruz. Şu anda cani gönülden sana açılan elleri boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
Yaptığımız dualarımızı, ibadetlerimizi eksiklerle beraber yüce katında kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahi ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin.
Amin.
Beli bükülmüş rükûdaki ihtiyarlar, dağdaki, kırsaldaki bütün canlı hayvanlar, emzikteki bebeler yüzü hürmetine sen bizlere gökten yağmurunu indirip rahmetinle muamele ettiğin kullarının cümlesine ilhak eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahi ya Rabbel alemin.
Kur'an-ı Azimüşşan'ın Mülk Suresinin son ayetinde sen şöyle buyuruyorsun. Kul eraytüm in asbaha mâukum gavran femen ye'tikum bimâin ma'in. Ya Habibim, onlara söyle, eğer Allah sizin suyunuzu bir gece ansızın kesecek olsa, o suyu size geriye gönderecek Allah'tan başka kim vardır? Buna şu anda yakinen müşahidiz. Kuralan topraklarımızı, çörelen ovalarımızı, susuz kalan beldelerimizi sen bereketli, rahmetli yağmurlarla ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi ya Rabbel Alemin. Memleketimizin birliği, dirliği, düzeni, adaleti için çalışan başta devlet erkanımız olmak suretiyle tüm çalışan mesai kardeşlerimize sen yardımını lütfeyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi ya Rabbel Alemin. Kur'an-ı Azimüşşan'ında buyuruyorsun. Bana dua edenin duasına icabet ederim. Şu mübarek cuma vaktinde, cuma gününde, günlerin efendisi olan bu günde sana yalvarıyoruz, sana yakarıyoruz. Bizler şu anda senin yardımına muhtacız. Bizleri eli boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi ya Rabbel Alemin. Dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da yapılan dualardan eyleyip, eksiklerle beraber yüce katında kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Dualarımızın kabulü, ibadetlerimizin makbulü için, Allah rızası için ve kâffe-i ehli İslam ve ehli iman ervahı için El Fatiha.